Sihirli bir geçit buldum. İçine girip kaybolacağım. Şuraya koyayım. Şimdi içine girip kaybolacağım.
Ne ya? Neler oldu orada? Bu gözler neler gördü? Elif içine girdi kayboldu. Ben de girip kaybolacağım içine. Bakayım nereye gitti bu kız ya? Ay inşallah eğlenceli bir yere gitmiştir. Ben de bir girip kaybolayım içine. Ana ne oldu orada ya? Gözlerime inanamıyorum. Elif girdi çemberin içine kayboldu. Palyaço girdi kayboldu. Baksanıza hepsinin maskesi burada kaldı. Ay ben de gireyim ya. Nereye gitti bunlar ya? Gizli geçite girdiler. Acaba nereye gittiler ya? Ben de gireceğim. 1, 2, 3. Allah ne oluyor orada be? Sabahtan beri şu çemberin içine giren kayboluyor. Baksana hepsinin maskeleri kaldı. Elif'in tokası kaldı. Palyaçonun maskesi kaldı. Allah Allah. Ben de bir gireyim bakayım şuraya. Nereye gitti ki bunlar? Ben de bir deneyeyim bakayım. 1, 2, 3. İnşallah bu sefer giderim. Hop. Aha da gittim herhalde. Gidememişim. Maskeler burada. Benim maskem burada duruyor. Ben niye gitmiyorum ya? Ya ben niye gidemiyorum hiçbir yere ya? Hep bunlar gidiyor, ben kalıyorum burada. Oynamıyorum ben ya. Allah Allah. Dur bakayım bir daha deneyeyim. Çıkayım da bir dışına. Evet. Şimdi olacak bence. Balıklama atlamam lazım galiba. Evet. 1, 2, 3. Aha da gittim. Bu sefer kesin gittim. Aa, yine gidememişim ya. Evin içinde duruyorum ben. Ya ben niye gidemiyorum ya bir türlü? Allah Allah. Ben hep kalıyorum burada. Onlar gidiyor, eğleniyor, eğleniyor, geliyor. Ben burada kalıyorum ya. Ben de gitmek istiyorum artık ya. Yeter ya, yeter ya. İstemiyorum ben ya. Allah Allah, bu sesler ne ya? Ay Hello Neighbor, ne yapıyorsun sen yine burada ya? Hello Neighbor, ne yapıyorsun burada? Ya görmüyor musun, bir saattir çemberin içine giden kayboluyor, giren kayboluyor. Ben de deniyorum ama giremiyorum bir türlü. Giriyorum ama kaybolamıyorum. Baksana bütün maskeler burada kaldı. Elif de gitti gizli geçitten, senin haberin yok. Ben bu gözlerle hepsini gördüm. Baksana palyaço da burada, Hello Neighbor da burada, Elif'in tokası da burada. Bana inanmıyorsun ama ya olur mu öyle şey, saçmalama. Nereye gittiler? Elif neredesin anneciğim? Elif buradadır ya. Olur mu öyle ya? Saçmalama Hello Neighbor. Ne diyorsun sen? Aa, Elif'in tokası gerçekten de. Allah Allah. Yok ya, saçmalık bu. Buralardadır. Ya sen öyle san, öyle san. Ben bu gözlerle gördüm ama bunun içine böyle hop diye atlayan gitti. Hop diye atlayan gitti. Ama ben gidemiyorum. Ya saçmalama, buralara bir yerlere girmişlerdir ya. İnanmıyorum ben. Elif, ben şimdi kızımı arayıp bulacağım. Sen nelerden bahsediyorsun ya? Hayır, ben sana inanmıyorum. Elif, neredesin anneciğim? Elif, burada mısın? Buradan ses geliyor.
Buradan Aa işte buradaymış. Gördün mü, Elif buradaymış bak. İnanmıyorsun bir de. Çık anneciğim, ne yapıyorsun sen burada?
Saklanıyordum.
Saklanıyor muydun? Şaka mı yaptın sen bize? Gördün mü Hello Neighbor? Elif bize şaka yapmış, gördün mü? Pek yanlış görmüşsün sen. Hayır ya, ben gördüm diyorum, bunun içine girdi. Kayboldu diyorum ya. Ben de denemek istedim ama ben bir türlü kaybolamadım. Hayır, çocuk şaka yaptığını söylüyor. Duymuyor musun işte? İşte burada. Onun içine girip kaybolmuş olsa burada ne işi vardı bu çocuğun? Ya Allah Allah, inandıramıyorum da. Şu an ne desem anlayamadım yani. Baksana palyaço arkadaşım da gitti. Baksana canım arkadaşım ya. O nerede? Hadi o da çıksın bakalım ortaya. Elif çıktı. Bu niye çıkmıyor o zaman? Palyaço sen de çık o zaman arkadaşım. Elif'i bulduğumuza göre şimdi palyaço da kesinlikle çıkar bir yerlerden. Palyaço sen neredesin? Çık bakalım. Aa işte gördün mü? Bak palyaço da buradaymış. <laughs> Size şaka yaptım ya. Kaybolunur mu ya? Bu nasıl bir düşünce ya? Ben size şaka yaptım. Elif'le beraber kapının arkasında saklanmıştım. Oradaydım. Siz de inandınız mı ya? Ay çok komiksiniz ya. Saklanmıştım ben oraya. Ya gördün mü Hello Neighbor? Palyaço da burada. Elif de orada. Sadece Hello Neighbor kaldı. O nerede olabilir acaba Elif? Hello Neighbor sen neredesin? Hepsi çıktı bak, sen de çık. Ah bak gördünüz mü? Hello Neighbor da buradaymış ya. Ya şaka yapmıştık biz ya. Saklanmıştık hepimiz. Hepiniz de inandınız ya. Elif de saklandı, palyaço da saklandı. Ben de saklandım. Hepiniz de inandınız ya. İnanmıyorum size ya. Allah Allah, nasıl oldu bu iş ya? Vallahi de giren kaybolmuştu ya. İnat ettim, ben de girip kaybolacağım. Görürsünüz siz. Bu sefer olacak. 1, 2, 3. Aha da girip kayboluyorum. Haydi bay bay.
Bekle Elif. Kaç kişilik benim? Gördün mü uçan balonları? Bir tane alacağız ama, tamam mı Elif?
Ya.
Bir tane alacağız, tamam mı? Ne kadar?
Ya.
Elif bir tane alacağız, tamam mı? Niloya mı istiyorsun?
Ya.
Niloya'yı mı?
Evet.
Bunu mu?
Tamam. Aa, Niloya'yı buldu Elif. Aman uçmasın, tut. Tut bakalım. Bunu koluna bağlayalım mı?
Uçar.
Uçar mı bu?
Evet.
Babası bunu bağlayalım, uçar. Tamam tamam.
Dur babişim dur. Dur şu koluna bağlayayım bunu. Dur, bekle. Bekle. Dur. Gel. Gel.
Şunlar da çok güzelmiş ya.
Dur. Dur.
Elif.
Dur. Gel. Dur. Bekle. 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 Bekle.
Uçmasın tamam mı Elif Niloya? Ben bağladım ama.
Yeah.
Aa, uçuyor. Bak bağlamasak uçacaktı, görüyor musun?
Yeah.
Gel gel Niloya gel. Elif'i bırakıp gitme gel. Hadi gel. Nilo'yu parka götürelim. Hadi gel. Hadi gel bakalım. Gel. Sen önünü görüyor musun Niloya'dan Elif? Bağladım anneciğim, uçmaz o. Gel sen. Ay. Koşma koşma düşersin. Bak bak Elif tekrar kocaman uçak geliyor bak.
Bye bye.
Uçak bay bay. Uçağa bay bay diyoruz. Bay bay uçak.
Ya yapmaz yapmaz. Yapmaz ya.
Gitti mi anneciğim uçak? Niloya ne oldu ya? Dolanmış anneciğim iyice. Hadi gel kurtaralım onu. Nilo'yu kurtaralım. Tamam tamam dur. Hadi gel yavaş yavaş gidelim. Hadi gel bak karanlık olmaya başladı Elif. Hadi anneciğim.
Hadi gidelim.
Elif. Elif hadi yürü. Gidiyoruz.
Hadi babam gidiyoruz gel.
Hadi bakalım.
Hadi gel.
Hadi gel. Aferin sana.
Hadi babacığım gidelim.
Aferin. Niloya da senin kadar. Elif dur dur dolandı iyice o sana. Dur anneciğim şuradan çıkaralım. Al bakalım. Al bakalım Nilo'yanı. Al. Al bakalım Nilo'yanı. Sevdin mi anneciğim?
Hı?
Sevdin mi Nilo'yanı?
Evet.
Evet. Hadi gidelim o zaman, tamam mı? Öp bakalım Nilo'yanı. Oh. <laughs> Hadi bakalım. Bye bye Elif.
Bye bye.
Ver. Ver anneciğim ver paraları ver. Marketçiye vereceğiz ver. Hayır kaçamazsın benden. Gel buraya ver. Marketçiye vereceğiz annem bak alışveriş yaptık ama bir sürü. Gel hadi. Hadi marketçiye.
Bye.
Al bakalım. Hadi market kovamızı alalım. Markete gidelim. Marketçi amca, marketçi amca biz geldik. Neler alacağız Elif? Hadi hadi Elif. Alışverişimizi bitirelim bir an önce. Bak akşam olacak ama. Ne yapıyorsun sen kovayla? Hadi bak neler var, neler alalım akşama. Aa, inanmıyorum bu da ne? Yenmiş meyve mi satıyorsunuz siz marketçi?
Az önce siz yediniz ya hanımefendi.
Aa, bir de iftira atıyorlar. İnanmıyorum. Bu nasıl bir marketçi ya Elif? Elif kovamızı getir annem, getir. Hadi. Artık kalanları alacağız. Yenmemiş olanlar. Ay Elif inanmıyorum. Market kovasının içine oturuyorsun. Kalk anneciğim, düşeceksin. Hadi alışverişimizi bitirelim. Hadi gidelim. Hadi ben zaten birazcık tedirgin oldum bu markette. Baksana ürünleri de bozuk gibi. Baksana Elif, bu yenmiş. Bilmiyorum, burada birazcık kendinden geçmiş bir havuç. Yani bilemiyorum artık neler alacağız. Gel bakalım Elif. Çabuk kraker. <laughs> Çabuk kraker alalım.
İkisi de aynı.
Başka neler alalım? Ne kadar bunlar marketçi? Bize fiyatlarını söyle.
1 lira 99 kuruş.
Aa, 1 lira 99 kuruşu da var. Elif ne alacaksın? Havuç alalım. Erik alalım. Kovamıza koyalım. Elma alalım. Tamam, sen de al erik. Havuç alalım. Bence balık kraker de alabiliriz. Aa, inanmıyorum. Popit bile satıyorlar ya. Popit alalım mı popit? Elif? Popitten alalım. Popitler ne kadar marketçi?
81 lira.
Tamam, bir tane popit alalım. Biraz pahalıymış size bu popitler ya.
Evet. Çünkü
Tamam, popit de aldık. Başka? Elif neden atıyorsun popiti? İstemiyor musun sen? Bak ya, koyduklarımı da çıkarıyor hep. Ama limon lazım da Elif. Limon alalım. Hadi gel, parasını da verelim. Hadi ödememizi de yapalım. Gidelim artık bu marketçiden. Ben birazcık yani bilmiyorum. Marketçi borcumuz ne kadar? Al sen ver. Al.
5 lira.
Al. Ver marketçiye parayı. Ver hadi. Ver. Ver aldıklarımızın parasını. Anneciğim, anneciğim verir misin onu?
Para yoksa mal.
Elif. Elif bak anneciğim burada ne var? Aa, dondurma. Gel bakalım. Gel anneciğim al dondurmanı. Aa, Elif dondurma suya düştü. İnanmıyorum, bu nasıl oldu Elif? Elif dondurma gidiyor. Yakala onu, yakala. Elif nasıl oldu bu? Elif ne yapacağız şimdi, o yenmez de. Ne yapalım anneciğim onu? Yenmez anneciğim o, ver. Yenmez artık o, ver. Pis oldu, ver. Gel anneciğim getir. Getir o dondurmayı. Getir aşkım. Elif bu dondurma yüzüyor. <laughs> Elif ne yapacağız şimdi? Nasıl düştü o? İnanmıyorum ya. Ne yapalım Elifciğim? Yenmez anneciğim o artık.
Ver hadi bana, yenmez o, ver. Kaçma, ver. Elif verir misin o dondurmayı? Yenmez diyorum, ver. Anneciğim o dondurmayı verir misin? Elif yenmez o, hayır. Hayır, verir misin o dondurmayı bana? Yenmez diyorum, ver. Kız kaçma, gel buraya, ver o dondurmayı. Ya gel, yakalayacağım bak seni, gel. Hayır ver. <laughs> Alacağım o dondurmayı senden. Yenmez çünkü o. Ne yapacağız? Hava da çok sıcaktı. Serinleyecektik onu yiyip. Anneciğim ne yapacağız şimdi Elif? Anne? Alayım ben şu dondurmayı buradan. Bu yenmez çünkü artık. Hayır hayır, yiyemeyiz onu. Elif kaçtı yine o dondurma. Yakala onu hadi. Getir bana. Kaçtı yine. Elif getir anneciğim o dondurmayı. Ver çıkaralım. Kötü oldu artık o. Baksana iyice de eridi zaten. Hayır ver. Elifciğim lütfen verir misin? Bak kötü oldu. Bir değişik bir şey olmuş o dondurma. Erimiş. Hayır açılmaz, yenmez diyorum sana. Aç diyorsun. Hayır. Hayır anneciğim, hayır hayır, kesinlikle yemeyiz o dondurmayı. Hayır bırak. Bak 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 Elif. Burada sana başka bir dondurma getirdim. Yeşil hem de. Bunu yiyelim tamam mı anneciğim? Bunu düşürmeyelim ama suya. Ama havuzda yiyemeyiz tamam mı? Havuzdan çıkacağız, bunu yiyeceğiz tamam mı aşkım? Efendim anneciğim? Yeşil, evet yeşil dondurma getirdim sana. Al bakalım. Al anneciğim. Ama havuzdan çıkınca yiyeceğiz. Daha fazla erimeden hadi dondurmanı al. Havuzdan çıkalım, bunu yiyelim. Çok sıcak, serinleriz tamam mı anneciğim? Afiyet olsun sana. Hayır hayır, onu atma. Tamam artık. Onu düşürmeyelim çünkü başka dondurmamız yok. Afiyet olsun sana.